İşten çıkarmışlar sizi. Belgeseli başkası sunacakmış. Bana ne zaman söyleyecektin?
Üf. Bunun için mi çağırdın beni ya? Ben de...
Yarın sabah saat 8'de ayılmış ve kendine çeki düzen vermiş biçimde yapımla toplantıda istiyorum seni. Şu haline bak sabah sabah.
Hepsi senin yüzünden. Daha iyi bir menajerim olsaydı şimdi bambaşka yerlerdeydim. Artık kıçı kırık belgesellerden bile kovuluyorum. Yeni nesil beni tanımıyor. Hepsi senin yüzünden.
Ulan sana 50 tane rol getirdim. Hiçbirini beğenmeyip kasten belalı işleri kabul eden sensin. Ben seni idare etmek zorunda mıyım lan?
Ben Gazi gibi işler istiyorum Melek. Orta karar olmasın. Gazi gibi olsun, en iyisi olsun.
Bir iş geldi. Timur'un işi. Seni sordular.
Vallahi mı? Neymiş?
Dizinin adı Gazi Kalbimde Yaradır. İnanır mısın senden daha iyi bir isim akıllarına gelmemiş. Ahmet, paran bitiyor. Daha da önemlisi ünün bitiyor. Yüzün unutuluyor artık. Seni önerdiğim yapımcılar ismini bile tanımıyorlar. Gazi 19 bölüm sürdü ve bitti. Arkanda bırak Ahmet.
Seni sevmiyorum. Sevmiyorum. Sensiz de bir şey yapamıyorum.
Perişan bir o kadar artist. Hayatın olmuş işler güçler.
Sadi bir iki kelime et, yüzümüze bak oğlum. Gel bak, düğün resimlerimize bakalım burada. Ha? Sünnet düğününde ağlanır mı oğlum? Millet sünnet çocuğuna bir şey oldu sandı. Hay bir şey değil, ailesi de işkillendi. Oğlanın ki bizimkinin pilavına denk gelmiş, kafası ona bozuk dedim de idare ettim. Sakın siz de öyle söyleyin sorarlarsa. Hay ben gidiyorum, enişteniz zaten kızgın. Bekletmeyin. Onlar bizim düğüne gelmemişti de ondan. Laf edip duruyor. Kız sen okula gitmiyor musun? Ne bu kılık?
Sadi'nin başını bekleyeceğim, bir şey yapmasın kendine.
Yapar mı kız?
Yapar mı yapar. Dün gece tekrar memur olacağım diye sayıklayıp ağladı rüyasında. Sabaha kadar buyurun yardımcı olayım deyip deyip durdu.
Gece Sadi uyuyana kadar sen de uyuma o zaman.
O uyuduktan sonra da uyumuyor ki.
Ben böyle horlama görmedim, duymadım Zehra. Düşün, bizim evden duyuluyor.
Ya ırsi bizim, burnumuzda et var ya ondan.
Enişten bilerek yapıyor diye tutturdu.
Ay yok artık.
Neyse, hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Enişteni daha fazla bekletmeyeyim.
Kapıya kadar geçireyim seni falan.
Mesleğinizin incelikleri nelerdir?
Mesleğin incelikleri sabahları kalkıp erken, yani temizlik yapmak, paslamak, deterjanlamak. Yani severek yapıyorum bu işimi. Yani memnunum bu işimden.
Neden bu mesleği?
The bar was right around the corner from
Ulan haliniz itten beter, keyfiniz paşada yok ha. Bu televizyon ne lan?
He's waiting for you at the end of the mission.
Run, Maxie, run!
Sadi'nin işe geri dönmesi mümkün değil mi? Yapabileceğim bir şey yok mu?
Nice place you got here, homie. Thanks for noticing.
Tülay, gelelim ziyaretimin sebebine.
Bitir kahveni canım. Öyle konuşuruz.
Yok yok, gelelim ziyaretin sebebine Tülay. Allah aşkına ya. Arkadaşlardan rica ettim üstüme bir şeyler giyeyim abicim dedim. Olmaz dediler. Kaptılar buraya getirdiler ya. Bir de bu arkadaşlar kim? Ayrıca bunlar niye şurada değil de burada oturuyorlar?
Emniyet Muratçım, emniyet. Faruk, Ahmet. Şirketimiz çok şey borçludur onlara. Teşekkürler arkadaşlar. Siz çıkabilirsiniz. Bana canım, bana ver.
En meşhur, en sevilen Antakya yemeklerinden enfes...
Aa, başlamış bile.
Peki neden bu meslek?
Ben çocukken babam hiç bana oyuncak araba almadı. Oyuncak araba zaten nedir ki? Zaten
Ama Murat, siz değilsiniz bunlar. Başkaları sunuyor meslek hikayelerini.
Biz değiliz. Evet.
Bu meslekte olmamış olsaydınız hangi mesleği yapardınız beyefendi?
Mesela kamyon şoförlüğü yapardım.
Aa, Murat, bak bak. Sana uzun bir yol çıkmış. Falında uzun ince bir yol var. Hatta bak, Tokat burası.
İyi kazandırıyor mu peki bu meslek size?
İyi, bana göre, kendime göre iyi kazandırıyor.
Sen 3 vakte kadar köyüne geri dönüyorsun Murat, temelli.
Tülay, bizi birkaç gün önce...
Aa, dur dur. Bak bak, burada uzunca bir kadın var. Şöyle güzelce. Sana yardım etmek istiyor bu kadın. Böyle elinden tutup yol göstermek istiyor. Bu kadının sözünü dinlersen Murat, bayramdan bayrama Tokat'a ananın babanın elini öpmeye gidersin. Yoksa oraya yerleşip ayvaz suyu işine gireceksin.
Tülay, bizi işten çıkarttılar. 5 kişiydiler.
Biliyorum Murat, kovulmuşsunuz. Peki bunu bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun ha canım?
Söyleyecektim de yani ona biz şey demeyelim, kovulmak demeyelim. Daha işten çıkarttılar.
Yarın yapımcıyla görüşeceğiz. Saat 8'de.
Eşek sütü işine mi girsem ben ya? Bak Avrupa'da sütün litresi 50 euro. Amerika'da peynirinin kilosu 1000 dolar. Eşeğin sana günlük maliyetine kadar 2 lira. 30 tane dişi eşek, 2 tane damızlık, 8 tane sıpa. Olay bu.
Gelmeden önce üzerine çeki düzen ver. Böyle çıkmayacaksın değil mi adamın karşısına?
Tamam Tülay.
Harikayım Aşkın Hanım. Bombe gibiyim. Siz nasılsınız inşallah?
İyi olmaya çalışıyorum.
Ben de çok iyiyim. Zımba gibiyim maşallah. <laughs>
Yapımcı gelmeyecek mi?
Bu aralar çok yoğun, katılamayacak.
Zor tabii o kadar alacaklıdan kaçmak. Murat Bey iyi bilir.
Mirkelam gibi bir gecede şöhret oldum ama işte nankör meslek. Şöhreti de kaldıramadım. Hakkınızı helal edin. Benim yüzümden işinizden oldunuz.
Abicim sen sıkma bu kadar kendini, hallolur ya.
Peki meslek hikayelerinin efsanevi ilk bölümünü izlediniz mi Ahmet Kural?
Yo, dün müydü o? Farkında değilim Murat Cemcir.
10 yıl sonra ya bir Bayhan vardı, Semra Hanım vardı, Caner vardı. Bir de Sadi Celil Cengiz diye biri vardı. Ne yapıyordur bunlar acaba şimdi diyecekler muhabbet bittiğinde.
Kaçıncı oldu peki program? Ben bakamadım reyting sıralamasına Ahmet Kural.
Konuyu değiştirmesek.
Hakikaten kaçıncı oldu ya Murat Bey? Bak şimdi merak ettim ben ha. Aşkın Hanım siz biliyor musunuz?
20. olduk.
Oha, iyiymiş Ahmet Kural.
<laughs> Yuh, süpermiş Murat Cemcir.
Biz de çok memnunuz. Güzel övgüler alıyoruz. Haftaya daha da yükseleceğinden eminiz. İlk bölümün günahı olmaz.
Of, of.
Sadi abi, şimdi işten çıktınız diye öyle kapıların kapandığını falan düşünme sakın.
Sağ olasın Vedat, bir tanesi.
Hah, yani bizim yapım olarak Zehra'ya her zaman kapımız açık abi.
Vedat Bey şimdi konumuzla ne alakası var bunun? Vedat kardeşim, Vedat Bey kardeşim.
Hayır ben bilinsin diye söylüyorum Ahmet Bey abicim. Nasıl abi Zehra? Neler yapıyor ya?
Ne bileyim ben ya, öğrenci işte. Ders çalışıyor, okula gidiyor falan.
Tabii Sultan II. Murat'ın eşleri de vardı. Balkan ülkelerinden ve çeşitli beyliklerden. Kızım uyuyor mu o? Böyle horlama olmaz. Bilerek yapıyordur. Adı ne bunun?
Zehra hocam.
Zehra! Kızım beşik mi salladın dün gece?
Yok ya, sabaha kadar televizyon seyrettim.
Niye geliyorsun o zaman okula?
İşte İstanbul'da yaşamak, üniversite hayatı. İyi kötü bir de diploma var tabii.
Ders dinlemeden nasıl alacaksın o diplomayı? Madem ders dinlemeye ihtiyacım yok diyorsun, say o zaman 2. Murat'ın eşlerini de arkadaşların da öğrensin.
Şimdi Halime Hatun Dulkadiroğulları'ndan, Yeni Hatun Amasyalı Mahmut Bey'den, Huma Hatun Fatih'in annesi oluyor zaten. Hatice Halime Hatun Candaroğulları'ndan, Mara Hatun da Sırbistanlı bir despottan mıydı? Öyle bir şeydi, o kadar.
Evet, devam edelim o zaman.
Sıkıntı yoksa ben de devam ediyorum.
Halime Hatun.
Arkadaşlar, bölüyorum ama sözleşmedeki fesih bedeli bölümüne bakarsak eğer 13 bölümün parası ödenir yazıyor. Biz bu miktarı 7 bölüm gibi makul bir miktara çekebileceğimizi umuyoruz.
Sözleşmeyi dikkatli okursanız Aşkın Hanım, taraflar fesih üzerinde anlaştığı takdirde 13 bölümdür yazıyor.
İki sözleşmenin de hak ihlallerine gelirseniz, bakın burada yazıyor. Taraflar anlaşmamasına rağmen iş akdinin işveren tarafından sonlandırılması halinde ödenmesi gereken tazminat miktarı orada yazıyor.
11. sayfa, alt taraflara bakarsanız. Kız uğur böcekli pastalar var. Böyle resmini yolluyorsun, aynısını yapıyorlar. Hem çok da ucuz. Onlardan yaptırsana. Ben kayulu yaptırdım.
Baz alınan gayrimenkul değerine binaen. Hangi gayrimenkulü baz aldığınızı gerçekten merak ediyorum.
İki sözleşmenin de sondan ikinci sayfasındaki üçüncü belgeye bakarsanız orada adresi göreceksiniz. Ya bizimki kayu mayu bilmez. Şöyle araba şeklinde falan yapmıyorlar mı?
Evet, küçük puntolarla yazılmış.
Evet, o adresteki gayrimenkullerden bahsediyoruz ki değeri 200 bin dolar civarı.
Adam başı 200 bin dolar tazminat istiyoruz. Bu tek taraflı fesih için.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Küçük puntoları okuma alışkanlığınızın olmaması ne kadar kötü aşkın hanım. Araba ne hayatım ya. İstersen ev yaptır, bahçesine havuz falan koydur. O derece iyiler işlerinde.
Oğlum ne diyor lan bunlar?
Dolar diyorlar oğlum, 200 bin dolar, havuz diyorlar, ev diyorlar.
Dolar anam yeşil yeşil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Benim sözleşmemde de var mı bu tazminat maddesi?
Sizinle sözleşme yapmış mıydık Sadi Bey?
Yaptık tabii ya. Ne demek yapmış mıydık ki? Allah'tan her an yanımda taşıyorum da.
Sizin sözleşmenizde böyle bir madde olduğunu düşünmüyorum. Ben biraz müsaadenizi isteyeceğim. Geliyorum. Geliyorum.
Ya ablalar şuna bir baksanıza ya. Ha? Bir şey çıkar mı? Bak burada tazminat ahdi falan yazıyor.
İsmini bile yanlış yazmışlar ya.
Bu sözleşme geçerli değil. Tarih bile yazmıyor. Canım o numarayı bana versene, çıkışta ben ararım onu.
Alo Salih abi, ben Ahmet Kural kardeşim. Ne haber abi?
La oğlum ne Salih la? Ananı babanı arasana, müjdeli haberlerimizi versene.
Ya oğlum nereden getiriyor bilmiyorum ama bu adamda acayip <laughs> var lan. Salih abi akşama kutlama yapacağız. Ha, bir iki şişe bir şeyler ayarlayabilir misin abim?
Ya Ahmet'im ayarlarız ayarlarız koçum da ne olduysa nasıl olduysa kilo almam durdu benim ya. Sürekli kilo kaybediyorum. Kan kaybediyor gibiyim lan. Canım çok acıyor. Acaba ben hasta mıyım nedir? Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum lan.
E abicim kötü bir şey mi bu?
4 kilo kala sabitlendim lan. Acaba ideal kiloma mı ulaştım? Vücudum mu oturdu lan?
<laughs> Abi sen böyle de güzelsin de lan. De Ahmet, biz seni böyle seviyoruz de.
Murat abini görüyorsun değil mi Vedat? Para işte. Varlığı da bozuyor adamı, yokluğu da.
Sadece kusura bakma, şu an o kadar çok mutluyum ki senin acını paylaşamayacağım Vedat. Dolar kaç para oldu lan?
Düştü abi bu aralar. Sabah 1.800'dü.
Bana değil oğlum, Sadi abini anlat. Ondan bende 200 bin tane var lan. İnmek çıkmış bağ koymaz ki, olmayan dertten seni. <laughs>
<laughs> Oğlum bir susun lan, adamı duyamıyorum.
Bak Ahmetciğim, eğer kilo alamazsam Salih abine dahili numarayı bilmiyorsan ulaşamayacaksın biliyorsun değil mi? Ayrıca bunun sporu var, içtiması var. Dahili numarayı bilsen bile ulaşamayabilirsin bana ha.
Salih abi sen kardeşini tanıyamamışsın ya. Sen şişeleri hallet, top bende. Hadi.
Evet arkadaşlar, yapımcımız da.
Bir dur aşkım, bir dur ya. Şekil yapma. Ya ben size yazılı tebligat yaptım mı?
Nasıl?
Bir saniye Ahmet Bey. Yapmadınız.
Yani benden size bu arkadaşları kovduğuma dair yazılı bir tebligat gelmedi.
Gelmedi.
E tamam o zaman. Ben de bu arkadaşları kovmuyorum o zaman. Buyursunlar, kalan 12 bölümü tamamlasınlar.
Ne diyor bu Tülay?
Melek bir şey desene, 200 bin dolar desene.
Tülay bir şey söylesene.
<laughs> 13 bölümü doldururlar. Ondan sonra tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Anlaştık?
Makuldür.
Buyur.
Anlaştık o zaman.
Ne oluyor oğlum?
Ama bu olmaz ki.
Oley! Şimdi onlar düşünsün.
Tamam o zaman. Çekimleri durdurun arkadaşlar için. Bir saat içerisinde Ahmet Bey'i, Murat Bey'i ve Şadi'yi sette istiyorum. Acilen. Emergency aşkın, emergency.
Vedat.
Zehra senin işini hallettim, rahat ol.
Arkadaşlara gidecekleri adresleri ver.
Görüşelim anlatırım.
Ha, tabii tabii.
Bitti kariyerim. Resmen bitti.
Ahmet.
Bu var ya bu. Yazılı tebligatı var ya sırf kağıt masrafı çıkmasın diye göndermemiştir. Hımbıl!
Canım, ben seni eve bırakayım mı?
Ha, bari bir işe yarayayım diyorsun değil mi Tülay? Olmaz, ben kendim giderim.
Ne demişler? Her işte bir hayır vardır.
Sadi!
Ah abi meslekler. Ben size şöyle adresleri vereyim.
Ben de o filmin ikincisini çekeyim. Şuradan adı almazsam şerefsizim.
Hangisini lan?
Kumburgaz adı yok mu şu?
Sanki CIA'nin özel ofisi ya. Bu güvenlik kamerası ne ya? Ben ne izliyorum bunu? Benim işim gücüm var kardeşim. Kim ne yapacaksa buraya.
Neredeler? Neredeler? Çabuk! Hemen düşünmeden cevap ver. Nerede oturuyor bu çocuklar?
Kimler efendim?
Adlarını bile bilmiyorum. Meslek hikayeleri, meslek hikayeleri sunan, şehrimin devlet konservatuarı oyunculuk anabilim dalını kazanmış kayıt sırası bekleyen Kutup Özler. Neredeler? Çabuk cevap ver.
He onlar mı? Onlar mutfakta yemek yiyorlardı. Bir şeyler hazırlamışlar kendilerine.
Mutfakta mı? Resmen eve çöreklenmiş adamlar. Mutfakta yemek yapıyorlar. Banyoda yıkanıyorlar, tuvaleti kullanıyorlar. Ev lan burası, ev! Onların kafasını böyle çevire çevire çıkaracaksın. Birden çekip alırsan olmaz. Kafa içeride kalır, zehirler adamı. Kene bunlar, kene. Kırım Kongo kanamalı ateşi. Ripsopalamus sanguineus bunlar.
Efendim iyi misiniz?
Değilim Aykut, değilim. Ben çok çaresizsem Latince konuşurum. Veni vidi vici. Bir an önce bitirmeli bu işi. Ya bu kenelerin sözleşmeleri varsa? Ya bu kenelerin sözleşmesinde 200 bin dolar tazminat varsa? Ya efendin yağmurdan kaçarken doluya tutulursa? 200 bin dolar ne lan? Süzgece dönerim Aykut, biterim vallahi.
Hep o aşkının yüzünden. Kevgire çevirdi beni. Kevgire çevirdin beni aşkın. Kevgire.
Fıtı fıtı fıtı.
Evlatlarım. Yiyin evlatlarım yiyin. Alın bunu da yiyin. Hepsini yiyin. Yiyin evlatlarım yiyin. Afiyet olsun. Şehremin'in yüz hakları, körpe beyinler, genç yetenekler. Dikkatle beni dinleyin. Bir baba oğullarını ne kadar severse sizleri de o kadar seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Sizle sözleşme yapmış mıydık biz?
Ne sözleşmesi? Biz sözleşme falan imzalamadık.
Oh! Şükürler olsun. Adak adıyorum. Bir koç keseceğim. Gerçi karakterimle çelişeceğim ama olsun. Yine de keseceğim. Yiyin yiyin. Ondan sonra da Erkan Yola çizgileriyle gidin. Ev lan burası.
Bu meslek hikayeleri için gönderdiğiniz sözleşmeler mi? Biz onu program başlamadan önce imzaladık zaten.
Ney? Koç! Evlatlarım. Hain evlatlarım. Hormonlarım şaştı. Biraz önce ne kadar sevinçliydim. <laughs> Şimdi ne kadar üzüntülüyüm. <laughs> Bünyem ne yapacağını şaşırdı. Bir seviniyorum, <laughs> bir üzülüyorum. <laughs>
Hakkı Bey, niye bu kadar üzüldünüz ki?
Babası oğluna bir bağ bırakmış. Oğlan babaya bir salkım üzüm vermemiş. Baba bağ vermiş, oğlan demiş. Oyuncu değişikliği ne ya? Oyuncu değişikliği ne? Altı çallıktan halı saha maçı mı yapıyoruz? Kimin fikriydi oyuncu değişikliği? Benim mi? Yo, kesin aşkının fikriydi. Çocuklar, çocuklar iyi değilim ben. Bünyem yine şaşırdı. <laughs> Bir seviniyorum, <laughs> bir üzülüyorum.
Ya siz bu sözleşmeler yüzünden bu kadar üzülüyorsunuz Hakkı Bey. Yalnız biz bunu anlayamadık. Bu sözleşmelerin iki kopyası da bizde mi kalacaktı yoksa bir tekini biz mi alacaktık?
Hangi sözleşme? Hangi üzüntü? Yok öyle bir şey. Yok. Şimdi Efendimiz bu kağıtları niye yiyor diye düşünüyorsunuzdur. Düşünmeyin. Bana odaklanın. Bu kağıtlar sizde kalsaydı ne kadar para kazanacağınızı bir bilseydiniz kağıtları nerenize s**acağınızı şaşırırdınız. Ben en azından yedim, sorunu kökünden hallettim.
Hakkı Bey iyi misiniz? Bakın biz hiçbir şey anlamıyoruz şu anda.
En güzeli de o işte. Hiçbir şey anlamadınız. Böyle ölü balık gibi bana bakmanız. Bu yüzden adaklık kurbanları iki yaptım. Butlarını da size vereceğim. Alacağınız paraya sayın, helalleşelim. Bir ritüel yerine gelsin ve bitsin.
But mu? Ben et sevmem.
Ben et hiç yemem. Hele ben tadını bilmem.
Lan alın! İki adaklığın da deri sizin olsun. Çok açıldım ama değer. Erkan Yolaç Üstad ne der? Ne la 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 lam bile bim bom bom bile bim bom bom bile bim bom bom bile bim bom.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar